Eee yeter ama komutanım ya.
Kestik kestik.
Ferit ya.
Ne oluyor abi orada?
Ne oluyorum var? Geriliyorum burada ya.
Ferit sakin ol oğlum. Ne oluyorsun?
Komutanım biz buraya askerlik yapmaya geldik. Askerlik. Artistlik değil.
Ne diyor bu ya?
Adam gözümüzün önünde kızı götürüyor ya.
Ne problem yapıyorsun? Kız gayet güzel rol yapıyor ya.
Kim bu?
Bizim Gözde'nin nişanlısı mıymış neymiş?
Komutanım çıkartalım askerleri dışarı.
Evet arkadaşlar.
Karargah destek bölüğü toparlan!
Ya al işte abi ya. Senin yüzünden atıldık be sahneden.
Başlatmayın lan sahnenize. Gözümün önünde yiyorlar diyorum benim kızı. Lübünya mıyız lan biz?
Hadi lan. Olmaz ki abi ya.
Bak kardeşim, bu film burada bitmez kardeşim.
Gel buraya gel.
Doğru, doğru Diyor kardeşim.
Böyle mi konuşmuştuk kızım? Dakika bir gol bir yatak sahneleri falan ha?
Ya Ferit manyak mısın ya? Rol yapıyoruz şurada.
Yerim lan rolünü. Bana bak, bu filmde sevişme sahnesi falan yok değil mi?
Ya ne sevişmesi ya? Asker filmi, askerler rüya falan görüyor.
Bilirim ben o rüyaları. Seni görmesinler de.
Ya git abiciğim ya.
Her şeyi tekrar başlayacağız. Allah kahretsin.
Ne yapıyorsun Ferit ya?
Dur.
Ay.
Yeşin üzerine. Hı? Ne bakıyorsunuz lan?
Ay, ay, ay aşkım saçmalıyorsun sen.
Boynuzu diyorlar sonra ya.
Saçmalıyorsun hayatım, gayet güzel oldu.
Gayet güzel oldu. Yani sen çok meraklıydın yatağa girmeye, öyle mi?
Ne halin varsa gör.
Ya dur.
Ferit! Ferit! Ferit oğlum niye sinirleniyorsun ha? Bu film bahanesiyle kız arkadaşını görüyorsun. Fena mı ya?
Ya komutanım daha kötü ya. Ben daha bir şey yapamadım. Elin Teoman'ı aynı yatağa giriyor kızla.
Ya
daha önceden filmlerde oynamıyor muydu ya? Hiç mi başkasıyla yatağa girmedi?
Tamam tamam hadi sinirlenme. Hadi. Hem şu yatakhane kıyafetiyle dolaşma ortalıkta. Birisi görecek laf olur hadi. Hadi değiştir şu üstünü.
Abi kıl oldum şu Ferit'e be.
Al benden de o kadar. Bir ara indiriyordum beynine bir tane ha. Kardeşim kırk yılın başı sanat için ne güzel soyunmuşuz.
İlla arıza çıkaracak la bebe.
Uşaklar, uşaklar.
Hiç ya.
Ne oluyor la, kaçırdın mı yoksa?
Sen ne arıyorsun la burada?
Ne arayacağım ula? Film çekimine geldim da.
Abi Nizamiye'yi kime bıraktı be?
Ya boş ver şimdi Nizamiye'yi.
Boşuna geldin şaşkın. Atıldık filmden.
He, kötü oynadınız değil mi? He.
Biz krallar gibi oynadık da arkadaşım biri su koyuverdi.
Nasıl yani su koyuverdi? Altına mı işedi ula?
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Eğlenceli bir şey ya. Dışarıda bu kadar. Vallahi göremeyiz.
Hadi at bakalım.
Oğlum biraz sakin ol lan. Albayın kulağına giderse yanarsın ha.
Neyine sakin olayım Mehmet ya? Ya nasıl sakin olayım ya? Yorganın alt şey miyim ben?
Yok be Abi, abartıyorsun. Abartma.
He, Kimin su koyuverdiğini anladım la.
Ne diyorsun be sen?
Ne diyeceğim la? kırk yılda bir eğlenmeye geldik. O da senin yüzüne yattı.
Eyvallah. İnsan görüyorduk lan ne güzel.
Biz insan değil miyiz ulan? Siz karı göreceğiz diye kafayı yediniz be.
Karı dedi ya.
Abi yenge için söylemedim ben. Diğerleri için şey yaptım.
Abi kızlarda gözüm varsa var ya.
Olur.
Aha şu iki gözüm gelsin cebime girsin be.
Bizim derdimiz manita değildi ki. Adamlarla konuşuyorduk, vakit geçiriyorduk ne güzel. Fena mıydı lan?
Ulan sivil hayatta nasıl konuştuğumuzu unuttum vallahi.
Hela şuraya bak. İki adım ötede insanlar nasıl eğleniyorlar. Biz burada resmen esaret hayatı yaşıyoruz.
Abartmayın be oğlum. Bu da vatan borcu işte.
Vatana canımız feda da. Yine de ben evimi çok özledim abi ya.
İnsan evini hiç özlemez mi be ya?
Şey, e, varsa bir imzalı resminizi alabilir miyim acaba?
Canım. Ay sonra imzalı resim veririm ben sana, tamam mı? Sonra gel.
Boş ver abi, takma kafana bu kadar ya.
Şş, oğlum bu gece çıkamazsam kafayı yerim ben ha.
Hiç heveslenme abicim, o iş çok zor.
Nasıl abi ya? Lan oğlum senin başçavuşla aran çok iyi ya. Sen halledersin sen bu işi. Aranızdan su sızmıyor.
Hallederim de benim çıkarım ne olacak?
Gözde'nin arkadaşı gelir. Güzel kız. Ne dersin ha?
Oh derim. Gelir mi lan?
Gelir gelir. Her yola gelir o. Sen merak etme. Yeter ki sen başçavuşu ayarla.
Ay, ayarlarım.
Alo!
Şşş, komutan geliyor lan.
Dikkat!